Bu yaz.
Bir insan.
Selamlar, benim adım Semih. Çok heyecanlıyım çünkü bugün kedilerimle oyun oynayacağım.
İki kedi.
Ne? Birisi oyun mu dedi? Ben oyun oynamaya bayılırım.
Aa, yerine ailecek uyusak.
Üç özellik.
Miyav şu.
Hey, yer çekiminde neler oluyor böyle?
Hey, benim özel gücüm nerede?
Anlatmaya zaman yok.
Ay defolun kötü güçler.
İmdat!
Merak etmeyin küçük kedilerim, sizi kurtaracağım.
İşte ödülleriniz.
Tavuk vakti.
Balık yemeye bayılırım.
Hey, bir saniye, ben vejetaryenim ama. Boyama kitabı falan verseydiniz bari.
Kedigiller.
2 Ocak finallerde vizyonda.
Ay hayır ya, defol.
Gülma, zaten moralima bozuka.
Balık yemeye bayılırım.